Koronadan dolayı işler de kesat ya. Para kazanamıyoruz ya kaç gündür. Lan oğlum ne diyorsun sen?
Ne oldu ya işte, para verdim.
Böyle para mı olur oğlum? Kağıt para ver lan buna, ekmek bile etmiyor.
Oğlum ne edeyim, bende başka para yok. Kaldığını verdim işte.
Lan bir yardım edeceksin buna de, ekmek bile etmiyor.
Oğlum ne edeyim lan, 1 lira kalmış cebimde, ben de koyuvereyim dedim. Ne edeceğim ben de 1 lirayı dedim. Adama iyilik de yaramıyor ya. Tövbe tövbe.
Sen ne diyorsun adama sever gibi? Al bunu da verme bana.
İyi lan, sana karşılıksız hiçbir şey yok.
Abi şu dilenciliğin de tadı kalmamış ya.
Allah yardım etsin abi ya.
Ya bir gel, nereye gidiyor? İnsan bir kağıt para atar ya. Sen ne diyorsun?
Para ya. Abi kağıt parayı ben bulamıyorum. Bir de sana mı vereceğim ya ben?
Tabii vereceksin oğlum, 2 milyonu vermem hepsinden iyi. Kaybol git lan. Koşma lan.
Bu ne abi ya, kimseye iyilik etmeyeceğim bir de ya. Canımdan alıyordum iyilik edeceksin diye ya.